İrmikli yoğurt tatlımız için kullandığımız malzememiz üç adet yumurtamız, iki su bardağı kadar unumuz, ondan sonra bir su bardağı kadar yoğurdumuz, ondan sonra bir buçuk su bardağı kadar irmiğimiz, yarım su bardağı kadar sıvı yağımız, bir paket kabartma tozumuz, bir e, su bardağı kadar toz şekerimiz var, bir adet limon kabuğu. üç adet yumurta, iki su bardağı kadar un, ondan sonra bir su bardağı kadar yoğurdumuz var, bir buçuk su bardağı kadar irmik, ondan sonra yarım su bardağı kadar sıvı yağımız var. Ondan sonra bir paket kabartma tozumuz, ondan sonra bir su bardağı kadar toz şekerimiz var. Bir adet limon kabuğu kullanacağız. Ondan sonra üzeri için iki yemek kaşığı kadar süslemek için Hindistan cevizimiz var. Şerbetimiz için de üç buçuk su bardağı kadar suyumuz, üç buçuk su bardağı, üç su bardağı yani birebir de kullanabiliriz veya da az da kullanabilirsiniz. üç buçuk su bardağı kadar suyumuz, üç su bardağı kadar toz şekerimiz, birebir ölçülerde de kullanabilirsiniz. Bir dilim taze limonumuz var. Şerbetimiz için üç buçuk su bardağı kadar su, ondan sonra üç su bardağı kadar toz şeker, bir dilim limon kullanıyoruz. Geniş kabınızın içine öncelikle hemen yumurtaları kırın. İyice bir çırpın. İyice bir çırptıktan sonra içine şekerinizi ilave edin, çırpmaya devam edin. Ondan sonra şekerden sonra tekrardan yağınızı ilave edin. Aynı şekilde çırpın. Yoğurdunuzu, kabartma tozunuzu ilave edin. Onunla beraber güzelce bir şekilde çırpmaya devam edeceğiz. Hemen bir tane limonumuzun kabuğunu, siz isterseniz yarım limon veya da portakal da kullanabilirsiniz. O da güzel bir aroma katacak. İçine ilave edeceğiz ve beraber güzelce bir şekilde bir çırpmaya devam edeceğiz. Onları bir çırptıktan sonra tekrardan irmiğimizi ilave ettik. İrmikle beraber güzelce bir şekilde bir çırptık. En son olarak unumuzu ilave ediyoruz. Unla beraber güzelce bir şekilde bir karıştırıyoruz ve karıştırdıktan sonra tepsimizin altını yağladık. Tepsimizi içine ilave ettik. yüz altmış dereceyle bir buçuk saat boyunca bir fırınımıza göndereceğiz. Fırınımıza yavaş yavaş pişmeye başlayacak. O fırında pişerken tatlımızın harcı, biz de tenceremize tekrardan şekerimizi ilave ettik. Hafif bir karamelize ettik. Ondan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Ve bir parça limonumuzu da ilave ettikten sonra şerbetimiz hazırlanıyor. Ve altını kapatıyoruz. Biraz ılık olması gerekiyor. Tatlımız iyice bir piştikten sonra, kızardıktan sonra şerbetimizi üzerine ilave ediyoruz. Şerbeti çektikten sonra da hemen dilimleyip afiyetle yiyeceğiniz güzel ve lezzetli bir tatlı olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Hemen diğer yemeğimize geçelim arkadaşlar.